Hakan, şimdi başımız fena halde belada işte. Yandık ki ne yandık.
Bir dakika sakin ol Volkan. Şöyle otur da anlat ne olmuş.
Son girdiğimiz alışveriş merkezinin inşaatının ihalesi vardı ya.
Evet, çok iyi bir teklif verdik. Son 2-3 firma arasına kaldık. Ne var bunda?
Ne var bunda olur mu? Teklif veren firmalardan birisi de Göl İnşaat.
Ne olmuş yani?
Hakan, sen Malkaralı Kara Arif diye birini hiç duymadın mı abicim?
Ya bir yerlerden hatırlıyorum ama çıkaramadım.
Nasıl çıkaramazsın Hakan? Adamın gazabından nasibini almamış bir tek biz kalmıştık. Şimdi piyango bize de vurdu işte.
Volkan bilmece gibi konuşmasana oğlum.
Arif Bey görünüşte bir iş adamı. Ama aslında en önemli mafya babalarından biri.
Ne yapalım yani mafya babasıysa?
Abi sen hakikaten safsın. Adam bizim girdiğimiz ihaleye girmiş diyorum. Bu senin için bir şey ifade etmiyor mu?
Hayır etmiyor. Hem bu ihale işlerine sen bakıyordun. Benim aklım ermez bu işlere. Kimin teklifi daha iyiyse o kazanmıyor mu?
Hakan, sen gerçekten bir cam fanus içinde yaşıyorsun. Abicim bu işler böyle yürümüyor. Biz paşa paşa kenara çekileceğiz, hepsi bu.
Hadi canım öyle şey olur mu? Meydanı kıytırık bir mafya babasına mı bırakacağız?
Aynen bırakacağız abicim. Ben canımı sokakta bulmadım.
Volkan saçmalama. Bu ihale için çok uğraştık.
Biliyorum, bilmez olur muyum? İhale işine ben bakıyorum, unuttun galiba. Bu yüzden de senin bu işlerin nasıl döndüğünden hiç haberin yok. Sen bu adamın namını duydun mu hiç? Önüne çıkarsak bize ne yapar biliyor musun?
Böyle şeyler ancak filmlerde olur. Biraz abartmıyor musun Volkan?
Bizi ziyaret etmeye geldiklerinde film mi gerçek mi görürsün abicim.
Sana şunu söyleyeyim Volkan. Bu ihaleden çekilmeye hiç niyetim yok.
Vallahi seni bu kadar gözü kara bilmezdim.
Saçmalama, biz işimizi yapıyoruz Volkan. Merak etme. Ayrıca dağ başı mı burası?
Ne yapalım? Başımıza geleceklere katlanacağız artık.
Of Volkan, o kadar abartma. Teknik şartnamede gereken araç gereç listesi hazır değil mi?
Her şey hazır. Ama o listeye iki de çelik yelek ilave etsek fena olmaz.
Volkan.
Tamam sustum abicim, sustum. Sen bilirsin, ben uyarımı yaptım.
Hayırdır?
Merve! Abi ne zormuş bu işler ya. Aha.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Buyuralım bakalım. Mekan güzel. Küçük ama sevimli. Bir şeyler yapmak için çok çabalayan şirket ayağı. Ha? Sigortası var mı buranın? Malum. Dost var, düşman var.
Beyefendi siz kimsiniz?
Hikaye anlatmayı çok severim. Müsaade et. Bak şimdi. Bu Beyrut. Bu da Nemrut. Ben koydum isimleri. Nasıl? <laughs>
Yapacak işlerimiz var. Acaba gelme sebebiniz?
Tahammülsüzlük çok kötü şeydir. Gençlik işte. Ben de öyleydim. Bizim kasabada karşıdan karşıya geçerken biriyle çarpıştım. Çekip vurdum adamı. Tahammülsüzlük işte. Ne gerek var? Boşu boşuna yattım içeride o kadar.
Hakan da o işte.
Evet. Oyum ben. Üçüncü tekil şahıs.
Ya yeter artık, oyun mu oynuyoruz burada?
Hakan. Hakan kendine gel, sakin ol biraz. <laughs>
Haklısın delikanlı. Kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Arif. Namı diğer Mal Karalı Kara Arif.
Arif Bey, bu ziyaretinizi neye borçluyuz?
Arif abicim kusura bakma, boşu boşuna buralara kadar yorduk sizi. Allah seni inandırsın, sen gelmeden az önce biz de ihaleden çekilsek mi diye konuşuyorduk.
Ya.
Volkan saçmalama, öyle bir şey konuşmuyorduk. Nedense ortağım ihaleden çekilmemizi isteyeceğinizi düşünmüş.
Kim? Biz mi? Neden isteyelim ki? Siz bizi gayrimeşru işler yapan biri mi sandınız? İnsanın adı çıkacağına canı çıksın. Arif'e tarif gerekmez efendi. Ben namusuyla çalışan bir iş adamıyım. Kim çıkarıyor hakkımda bu dedikoduları?
İyi o zaman mesele yok, izin verirseniz işimize dönmek istiyoruz.
Çok ayıp. İnsan misafirini hiç böyle kapı dışarı eder mi? Bir sorun bakalım. Bir şey içiyor muyuz diye.
Ne içerdiniz? Çay, kahve, gazoz?
Vallahi bir acı kahvenizi içerim.
Sizler ne içerdiniz? Beyrut abi çay?
Ah, onlar içmez. Malum. Her an tetikte olmak gerekir.
İçimden bir ses Hakan'ın başında bir bela var diyor.
Allah korusun kızım. Bunu da nereden çıkardın?
Ay Makbuş sorma. Bizde avucunun içi kaşındığı zaman kalbinde özel bir yer olan kişinin başı belada demektir.
Ay yüreğime inecek şimdi vallahi. Nana bak. Aa, tövbe estağfurullah, dinlemedi bile beni. Allah korusun. Bu da nereden çıktı şimdi durup dururken?
Demek bizi merak ettiğiniz için geldiniz. Güzel. Şimdi merakınızı giderdiyseniz izninizi isteyelim. Yapacak işlerimiz var.
Bana bak Hakan Efendi. Senin aklın başında değil anlaşılan. Ama aklını başına getirmesini bilirim ben senin.
Öyle mi? Buyurun, merak ediyorum ne yapacağınızı.
Bu da kim?
Çocuklarımın bakıcısı.
Ne o? Niye gelmiş? Sana da mı bakıcılık yapıyor? <laughs>
Ne oluyor?
Hiçbir şey. Ters bir zamanda geldin. Bu konuşma burada bitmiştir Arif Bey. Buyurun.
Yazık. Çok pişman olacaksın. Ama iş işten geçecek.
Burası dağ başı mı? Böyle tehditlere papuç bırakacağımızı mı sanıyorsun?
Görüşeceğiz. Demek çoluğun çocuğun da var senin, öyle mi?
Şimdi ben senin...
Hakan gel, kendine gel.
Gel buraya.
Eğer aileme yaklaşacak olursan seni pişman ederim.
Ah, ah. Size bakın sersemler. Görüşeceğiz Hakan Efendi. Allah kahretsin. Ne oldu sesime be?
Abi hiç konuşma istersen. Konuştukça sinirlerim bozuluyor.
Sen kimsin bana akıl veriyorsun? Sersem.
Şuna bak ya. Adam bizi düpedüz tehdit etti.
Bu işin şakası yok Hakan.
Ne olacak peki? Her tehdit aldığımızda pes mi edeceğiz? Hayır Volkan, ben bu işin peşini bırakmayacağım. Ya olacak şey değil. Düpedüz ailemi tehdit ediyorlar.
Bu adamlar böyle. Neden anlamak istemiyorsun? Lütfen bırak bu saçma inadı. Adamlara haber gönderip ihaleden çekildiğimizi söyleyelim.
Olmaz Volkan, olmaz. Gerekirse polise gidip bizi tehdit ettiklerini söylerim.
Kendine acımıyorsan çocuklarına acı bari.
Onların kılına bile dokunamaz.
Nana bari sen aklı başında davran ya.
Hayır, çocuklara asla zarar veremez.
Gördün mü? Nana bile senden daha cesur. Ya hangi devirde yaşıyoruz? Biz alnımızın teriyle para kazanalım. Bir tane mafya bozuntusu gelip işimizi elimizden alsın. Olacak şey mi?
Güzel abi. Sen bu kafayla devam et. Çok güzel. He.
Ya belki de Volkan haklı. Böyle adamların ne yapacağı hiç belli olmaz.
Ama haksızlık bu. Yani bu bir iş. Kim hak ediyorsa o alır. Böyle zorbalık yapması hiç doğru değil. Hay aksi. Keşke bunu adamın yüzüne söyleseydim.
Sen nereden geldin Nana? Uzaydan falan mı? Of, şu saatten sonra adamın bana takacağı varsa takmıştır zaten.
Okula gitmemi ister misin? Nasıl olsa yapacak bir işim yok.
Çok iyi olur.
Hoşça kal. Görüşürüz.
Of. Elin mafyasıyla böyle saçma bir inatlaşmaya nasıl girersin Hakan, anlayamıyorum seni.
Korkarım artık bu işin geri dönüşü yok.
Hah, bir bu eksikti. Ne yapacağız şimdi?
Nasıl ne yapacağız? İşimize gücümüze bakacağız tabii.
Sen bu adamların başımıza nasıl bir bela açabileceğini düşünebiliyor musun Hakan?
Of Simge, Volkan gibi başlama lütfen.
Aklı başında insanların vereceği tepkiyi veriyoruz biz. Ne yani?
Peki ne yapacaktım Simge? Korkup kenara mı çekilecektim? Yoksa bu zorbalığa boyun mu eğecektim? Hayır, bu kadar ucuz değil bu işler. Onların amacı zaten bizi korkutup kaçırmak. Kaçarak nereye kadar yaşayacağız? Bugün işimizi elimizden alacaklar, yarın evimize gelip düzenimizi bozmak isteyecekler. Peki o zaman ne yapacağız? Söyler misin bana?
Alo. Bir dakika. Okuldan arıyorlar.
Efendim, yazıklar olsun sana. Bunu da mı yapacaktın sonunda? Ben sizleri doğru yetiştirmek için neler yapıyorum, senin şu yaptığına bak.
Ne yaptın baba ya? Bu kadar büyütme. Alt tarafı oyuna dalıp dersi kaçırmışım. Özge beni ispiyonlamasaydı kimsenin haberi olmayacaktı.
Bak zaten sinirlerim bozuk. Bana şimdiye kadar yapmadığım şeyleri yaptıracaksın ona göre.
Aman evladım, sakin ol.
Şuna bak, utanmadan kendini savunuyor bir de. Daha ne yapacaktın oğlum? Senin yaşın kaç, başın kaç? Eline silah alıp gangsterlik mi yapacaktın bir de?
Ama baba ben çocuk değilim, yeter artık. Herkesin içinde azarlamandan bıktım.
Ya demek ağrına gidiyor beyefendi. Bana bak Emre, bu son. İnan bana son. Bir daha okuldan şikayet gelirse seni okuldan alacağım. Başka bir şehirde yatılı okula vereceğim.
Ya baba.
Ya babaymış. Görürsün bak nasıl yolluyorum. Biz doğru düzgün yaşayan insanlarız. Asla şiddete başvurmayacaksın. Asla. Adam gibi okuluna gidip okuyacaksın, anladın mı beni?
Ah. Buyurun. Aa ne oluyor Allah Allah. İtmesene evladım.
Buraya gelmeye nasıl cüret edersin? Bu yaptığınızın hesabını vereceksiniz.
Aa.
Başına çok büyük bir iş aldın Hakan Efendi. Gülmeyin be! Ne gülüyorsunuz? Bana bir şey yaptınız. Ne yaptınız bilmiyorum ama sesimi bu hale getirdiniz.
Arif abi istersen sen konuşma, biz anlatalım. Bir tuhaf oluyor abi yani sen konuşunca o yüzden.
Karışmayın be! Evet, ne yaptınız bana? Yanıt bekliyorum.
Hiçbir şey yapmadık.
O kahve içtikten sonra bu hale geldim ben. Kesinlikle o kahvenin içine bir şey koydunuz.
Ne koyacağız canım? Olur mu öyle şey?
Bitirdiniz beni! Alemde 5 paralık şerefim kalmadı.
Çok komik.
Kimse ciddiye almıyor. Herkes dalga geçiyor.
Evladım üşüttün galiba. Bir ıhlamur kaynatayım.
İstemez. Buraya gelmeden önce 5 bardak ıhlamur içtim.
Gerçekten de çok sinir bozucu bir sesin var.
Gülmeyin. Gülmeyin dedim. Gülmeyin. Gülmeyin.
Gülmeyin! Gülmeyin!
Yani siz buraya bunun için mi geldiniz?
İhale mi ihale umurumda değil. Şu sesimin haline baksana. İnsan içine çıkacak yüzüm kalmadı.
İyi de boşuna gelmişsiniz. Sesinizin bu hale gelmesinde bizim ne ilgimiz olabilir ki? Ya Makbuş haklı. Üşüttün herhalde.
Delirtmeyin beni. Delirtmeyin beni! Delirtmeyin! Her şeyi denedim. Bir türlü düzelmiyor. Hadi uzatmayın. Ne yaptıysanız söyleyin.
Onu bu hale ben getirdim.
Ay ne duruyorsun, düzeltsene o zaman.
Şimdi olmaz. Sen ona şu ıhlamuru bir yapsana.
Ne konuşuyorsunuz öyle aranızda fısır fısır?
Ha.
Hiç.
Evladım diyorum ki gel sen beni dinle. Benim ıhlamurum özeldir. Bak göreceksin, iyi gelir sana.
İyi git yap bakalım.
Ben de yardım edeyim.
<laughs>
Geleceğim.
Gülmeyin. Gülmeyin.
Bari üçünü de oracıkta sıpaya çevirseydin de akılları başlarına gelseydi. <laughs>
Hakan'la Volkan olmasaydı yapardım ama neyse. Hı?
Şu ıhlamuru götürüp verelim de başımıza daha fazla iş açılmadan şunlardan kurtulalım.
Tamam. Hah, dur Makbuş.
Heh. Al iç bakalım. Merak etme. Hemen iyi gelecek. Göreceksin.
Hiç umudum yok ama.
Arif abi, bir dakika içme. Ya içine bir şey koydularsa?
Hadi oradan terbiyesiz. Biz sizin gibi vicdansız mıyız?
Ne o Arif Bey? Korkuyor musunuz yoksa?
Görelim bakalım işe yarayacak mı? Ah geçti. Olacak şey değil. Geçti. Düzeldi. Anneciğim ellerine sağlık. Ellerine sağlık annem.
Yapma.
Bundan sonra sen benim anamsın.
Ay istemem.
Anam.
Hadi oradan. Hem senin gibi evlat eksik olsun hadi.
Öyle deme ama Makbuş anne. Kalbimi kırıyorsun.
Hem buraya gelip huzurumuzu kaçırıyorsunuz. Tövbe estağfurullah. Neyse hadi hadi geçmiş olsun.
Ya şu ihale meselesine gelince.
Unut o meseleyi Hakan kardeş. Sen yiğit bir biçimde karşıma dikildin. Delikanlı gibi. Bana boyun eğmedin. Doğrusunu istersen cesaretinle bunca yıl sonra en gaddar hasımlarımın bile bana yapamadığını yaptın. Bana iyi bir ders verdin. Asıl ihaleden ben çekiliyorum.
Yok, benim istediğim bu değil. Kimin hakkıysa o kazansın.
Yaptığın yine delikanlılığı. Bundan sonra kardeşimsin. İsteğin başım üstüne.
Herkes sizden çok korkuyor değil mi? Başınız çok fazla belaya girdi mi? Tabancanız falan var mı?
Emre. Aslında ben bir şey rica edecektim. Bizim Emre.
Bak koçum, bunlar özenilecek şeyler değil. İnan bana.
Ama o zaman sen neden böyle yaşıyorsun?
Keşke böyle yaşamasaydım demediğim tek bir gün bile olmadı. Ama ne çare.
Ama ne güzel emrinde adamlarım var. Sonra çok güçlüsün. Hem herkes senden korkuyor.
Emrimdeki adamlar bana saygı duydukları için değil, param için yanımdalar. Güçse burada değil, buradadır. Ayrıca keşke herkes benden korkacağına beni sevseydi.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
En başa dönme şansım olsa okumak isterdim. Baban gibi sıcak bir yuvam, çocuklarım. Korkusuz geçireceğim, huzurlu gecelerim olsun isterdim. Adam gibi adam olmak isterdim.
Benim babam adam gibi adam değil mi?
Hem de nasıl? Onu örnek al hep. Babanın sözünden çıkma. Bazen onun dedikleri sana sıkıcı gelebilir ama inan o seni çok seviyor. Ve iyiliğin için böyle konuşuyor.
Peki ama ben de senin gibi, babam gibi korkusuz olmak istiyorum. Nasıl olabilirim?
Okuyarak.
Okuyarak mı? Ya ama nasıl?
Bir gün babam bana dedi ki, Arif oku. Cehalet en büyük hataları peşinden getirir. Cahil olan adam korkar. Neden korkar? Hiçbir şey bilmediği için korkar. Emre, ben çok korkuyorum. Anlıyor musun? Çok. Bir gün çocuğum olursa onu nasıl yetiştireceğimi bilemediğim için bile korkuyorum. Anladın mı beni?
Sanırım anladım Arif abi.
Güzel.
Sohbetinizi bölmüyorum değil mi?
Yok Hakan kardeş. Zaten bitmişti konuşmamız. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsin. Hadi görüşmek üzere.
Ben geçireyim.
Yok yok. Sen Emre'nin yanında kal. Biz gideriz kardeş.
Babacığım beni affet canım babacığım.
Ne demeye çalıştığımı anlamışsındır umarım.
Anladım babacığım. Okuyacağım ve asla cahil kalmayacağım.
Aferin benim güzel oğluma.
Okuldaki çocuklarda yaptıkları ne kadar aptalca olduğunu bir gün anlarlar belki değil mi?
Kesinlikle. Oğlum.
Ben de geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Çık bakalım. Hadi bakalım. Geç oldu. Yataklarınıza. İkinizi de çok seviyorum.
Biz de seni babacığım.
Biz de seni babacığım.
Ah, nerede kaldı bu kız ya?
Ne bileyim evladım, bakkal kapalıydı herhalde, başka bir yere bakıyordur.
Şart mıydı sanki gecenin bu vaktinde onu alması?
Ay canım, ben de acelesi yok gitme dedim ama anlatamadım ki.
Genç kız. Başına bir şey gelecek sonra uğraş dur. Stresten karnım acıktı ya.
Ay dur evladım, ben sana şimdi bir şeyler hazırlarım.
Hah, dur sen zahmet etme. Bir iki lokma bir şey atıştırsam yeter.
Hadi Nana, nerede kaldın kızım? Nana. Nana. Ay. Ay. Ay nerede kaldın evladım? Hakan bir şey anlayacak diye akla karayı seçtim.
Geldim işte Makbuş.
Nasıl? Her şey yolunda mı?
Evet Makbuş. Makbuş. Oyuncaklar ülkesini ve arkadaşlarımı o kadar özlemişim ki.
İyi oldu bak. Hem onları da görmüş oldun.
Hı hı. Hakan bir şey dedi mi?
Deminden beri söylenip duruyor. Gecenin bu saatinde neden seni göndermişim? Ya başına bir iş gelirseymiş. Ah, ay, ay bilmiyor ki sen gezegenler arasında böyle dolaşıp duruyorsun. Başına gelmedik bela kalmadı.
Hı hı.
Aa, geldin mi?
Ah, ah.
Evet.
E hani bir şey almamışsın?
Kapalıymış evladım her yer. Gecenin bu vaktinde açık yer bulamamış işte.
Ya bulamadım.
Peki. Peki bakalım öyle olsun.
Eh, hepimiz için zor bir gündü. Hadi ben yatıyorum. Allah rahatlık versin.
Sana da Makbuş.
İyi geceler Makbuş.
Bir şey mi oldu?
Bazen düşünüyorum da senin benden gizlediğin bir şeyler olduğuna inanıyorum.
Yok canım, ne gizleyebilirim ki?
Boşuna saklama. Ama biliyorum ne yaparsam yapayım bana bu sırrını söylemeyeceksin.
Ben...
Belki ilk geldiğin günler sana çok ters davranmış olabilirim. Ama geçen bunca zamandan sonra hala güvenini kazanamadın mı?
Yo, o yüzden değil.
Peki neden?
Hiç.
Aslına bakarsan ben senin sırrını biliyorum.
Biliyor musun? Neymiş?
Hayatında biri var öyle değil mi? Hadi bana yalan söyleme. Yoksa gecenin bir vakti böyle saçma sapan bir bahane için neden evden çıkasın ki? Öyle değil mi?
Ben...
Doğru tahmin ettim öyle değil mi? Sadece öğrenmek istiyorum. Yoksa tabii ki beni ilgilendirmez. Gençsin, güzelsin. Ya elbet günün birinde böyle bir sevgilin olacaktı.
Hayır ama...
Yani aslında kim olduğunu merak ediyorum. Yani yo, yanlış anlama. Yani sana layık birisi mi diye. Neden yüzüme bakmıyorsun? Doğru söyle hadi. Çekinme, biri var öyle değil mi?
Hakan, beni dinler misin artık? Eğer öğrenmek istediğin buysa hayatımda kimse yok.
Hadi canım, buna inanmamı beklemiyorsun öyle değil mi? Yani aslında tabii ki beni ilgilendirmez ama... Var öyle değil mi? Hadi saklama.
Peki, madem duymak istediğin bu, var.
Demek öyle. Yani biri var ha. Tamam. Öğrendiğim iyi oldu. Sana mutluluklar. Umarım hakkında en iyisi olur. Kim? Ben tanıyor muyum peki?
Tanıyorsun.
Öyle mi? Çok merak ettim, kim?
Çok mu görmek istiyorsun? Sana onu göstereceğim. Ama gözlerini kapat bakalım.
Evde değil öyle değil mi? Yani yoksa resmini mi göstereceksin?
Sen kapat gözlerini.
Kapattım.
Açabilirsin.